Arkadaşlar.
Arkadaşına oyun
Arkadaşlar. Size bir şey demem gerekiyor. Harry Potter geldi. Bakın. Arkadaşlar Harry Potter'ın oyuncağını aldık. Bir de arkadaşlar böyle gözlüksüz böyle sarı saçlı böyle birisi vardı ya, böyle sihirbazlığı kötü yapıyor. Aha da arkadaşlar. Arkadaşlar çok sevdiler. Kardeşim de sevdi. Burada da Poyraz var. Konuşsana lan.
Arkadaşlar bu da bana benzemiyor, sarı saçlı, sarı saçlı.
Bu da bana benziyor. Eskiden gözlüklüydüm arkadaşlar.
Gözü bozulmuştu.
Evet, Fenerbahçeli gözlük takıyordum. O zaman ben Fenerliydim. Şimdi Galatasaray.
Dostlar bak.
Galatasaray.
Dostlar hiç ilgilenmediğiniz için gidiyor.
Gel lan.
Bak arkadaşlar sürdüğü şey bu arada kaykay.
Arkadaşlar size tavsiye edeyim. Bu tam 500 TL. Bakın arkadaşlar. Asası var. Asası. Asası var arkadaşlar. Asası. Arkadaşlar bir de Harry'nin
Çabuk abone olun yoksa kafanıza ok yersiniz. Çabuk abone olun yoksa kafanıza ok yersiniz. Yani şöyle ateş ediyor bakın.
Arkadaşlar bugün benim doğum günüm.
Bakın arkadaşlar şey.
Arkadaşlar ben hastalandım sanırım. Bugün doğum günümdü. Zaten göstereyim arkadaşlar size.
Arkadaşlar doğum günü oldu.
Arkadaşlar konsepti dinozordu.
Arkadaşlar doğum günü oldu bitti.
Evet, oldu da bitti. Den den den.
Ay şu hiç olmamış. Arkadaşlar çabuk abone olun. Bak hala abone olmuyorsunuz.
Arkadaşlar kardeşime 9 yaş balonumu verdim. Arkadaşlar bu arada ben 9 yaşındayım.
Arkadaşlar 6 yaşında olduğum için ters çevirdim.
Aa!
6 yaşında olduğum için ters çeviriyorum.
Aslında arkadaşlar bak bu balon 9. Bak zaten tam oluyor ama çevirince biraz 6'ya benzemiyor. 6 zaten böyle arkadaşlar ama benim 9 yaş balonumu aldı Poyraz isteye isteye. Ama onu ben alacağım Poyraz'cığım.
Niye?
<laughs> Benim balon. O zaman hepinize iyi ki doğdum ve görüşürüz.
Niye doğdun?